Köye gelen validen düve isteyen ikizlerin isteği geri çevrilmedi. Edirne'de köy kahvesinde vatandaşlarla sohbet eden Edirne Valisi Yunus Sezer, 15 yaşındaki ikiz kardeşlerin düve isteğini duyunca onları proje desteğiyle sevindirdi.
Göletimiz var.
Ahmet'i destekleyeceğiz.
Biz hayvancılık yapıyoruz. Hayvanlarımıza içmeye su yok merada. Göletlerin temizlenmesi gerekiyor. Çok mil doldu.
Niye temizletmiyor Kaymakam Bey?
Hemen kuruyor. Milin temizletilmesi gerekiyor. Yok hayvanlarımıza içmeye su. Çeşme var. Çeşme yetmiyor hayvanlara. Bir hayvancı yetiyor. O kadar.
Ahmetciğime hemen hemen gelsin yapsınlar.
Yapılması lazım göletlerin. İnşallah.
Özel idare temizleyecek Sayın Valim.
İki adet efendim.
Özel idarenin bilgisi var yani. Hayvan göleti. Hayvan göleti.
Bak önümüzdeki hafta sonuna kadar burayı temizliğini yaptırın bak. Önümüzdeki hafta sonuna kadar burayı temizliğini yaptırın bak.
Emredersiniz.
Tamam.
Yok, bir de ağaçlandırma çalışması yapılsa çok güzel olacak.
Meraya ağaç dikilmiyor mu?
Buyurun. Hocam dökülmesin abi.
Hiç kalmadı.
Meraya ağaç dikiliyor mu? Sadece gölgelendirme amaçlı meraya ağaç dikilebilir. Onun dışında ağaç dikilmesi
Yok, gölgelendirme
Evet, zaten gölgelendirme amaçlı zaten.
tamam dikelim. O şekilde.
yukarıki meraya ama üstte bu tarafta var.
Kaymakam Bey
Düve de olsa çok iyi olacak da yok vermiyor.
tamam, projeden düve verelim bir de bunlara.
Projeden.
Olur. Maşallah ya. Ahmet ve Burak.
Ben Ahmet Berk Tezcan, 15 yaşındayım. Ailemizle beraber çiftçilik yapıyoruz. Sayın Valimize isteklerimizi belirttik. O da sağ olsun yapacağını, yardım edeceğini söyledi. Hayvanlarımıza su içmeye yer yoktu meralarda. Su barajların temizlenmesini istedik. Oraları dolunca işte hayvanlarımız su içecek, kuyu yaptırmalarını istedik.
Kuyu yaptırmasını istedik. Ağaçlandırma, meraları ağaçlandırma çalışmaları yapmayı istedik.
Ağaçlandırma çalıştırmaları istedik. Gölgelendirme amaçlı. Bir de proje kapsamında gebe düve
Proje bize destek amaçlı düve sözü verdi.
onları da alıp bakacağız, yani hayvancılığı devam ettireceğiz.